Herkese selamlar. BtcTurk YouTube kanalına hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde en popüler donanım kripto para cüzdanlarından biri olan Ledger Nano X'in kullanımını sizlere anlatmıştık ama aslında oldukça basit bir kullanımı olduğu için ilk kurulum aşamasını ve ileride olabilecek bir yanlış pin kodu girme gibi durumlarda kurtarma senaryosunu anlatmamıştık. Bu videoda öncelikle satın aldıktan sonra ilk kurulumu nasıl gerçekleştirebilirsiniz ve oldu ya pininizi yanlış girdiniz, kurtarma kelimeleriyle beraber Ledger Nano X'inizi nasıl kurtarırsınız, buna yakından bakacağız. Ürünü ilk satın aldınız, kutusundan çıkarttınız. İlk yapmanız gereken hemen sol taraftaki siyah fiziksel tuşa basarak cihazı açmak. Cihazı açtıktan sonra bir merhaba sloganı ile beraber cihazımız açılıyor. Zaten bir önceki videoda da söylemiştim, hem solda hem de sağda iki tane fiziksel butonumuz var. Gerekli kontroller için bu tuşları, onay vermek içinse ikisini aynı anda basmayı kullanıyoruz. Ledger Nano X'e hoş geldiniz diyor. Sağ tuşa basarak devam edin. Buradan devam ediyorum. Burada Ledger Live uygulamasını indirin diyor. Birazdan tekrar göstereceğim. Bu model Bluetooth destekli bir model olduğu için hem iOS'ta hem de Android'de bir mobil uygulaması var ve Bluetooth üzerinden bu cihazınızı bağlayıp mobil uygulamadan işlemlerinizi kolayca gerçekleştirebiliyorsunuz. Zaten önceki videoda bunları göstermiştik. Burada Ledger Live uygulamasını indirebilirsiniz diyor. Ledger Live'ın hem Android platformunda hem de iOS platformunda uyumlu bir mobil uygulaması var. Bunu telefonunuza indirerek cihazda Bluetooth desteği de olduğu için kolayca işlemlerinizi oradan gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdilik devam diyorum. Burada hem sola hem de sağa basarak menüler arasında onay verme işlemini yapabilirsiniz diyor. Ya da geçiş yapabilirsiniz diyor. Devam ediyorum. Şimdi her iki tuşa da basarak onay işlemini gerçekleştirebildiğimizi belirtmiş. Burada yine uzun tutarak işlemlerimizi yapabildiğimizi, örneğin cihazı kapatma veya kontrol merkezine ulaşma gibi. Devam ediyorum. Burada Ledger Live uygulamasıyla beraber yeni bir cihaz olarak ayarla bölümüne gelip her iki tuşa da basarak öncelikle bir pin kodu oluşturmamızı istiyor. 4 karakterden 8 karaktere kadar değişebilecek bir pin kodu belirleyeceğim şimdi. Ben şimdilik video çektiğim için 1 2 3 4 yapacağım ama tabii ki siz cihazı satın aldığınızda böyle kolay şifreler kurmayın.
Evet, ilk pinimi girdim. Yine iki tuşa basarak onay verdim. Şimdi girdiğim pini tekrar girmemi istiyor. 1, 2, 3 ve 4 olarak pin kodumu belirledim. Şimdi burada çok önemli olan bir konu var. O da bize Ledger Nano X kurtarma kelimeleri verecek ve bu kurtarma kelimelerini kaybetmeyeceğiniz ve başkalarının da ulaşamayacağı bir yere mutlaka not almanız gerekiyor. Zira cihazın başına bir şey geldiğinde veya pin kodunu kaybettiğinizde bu kurtarma kelimelerini kullanarak kendi hesabınıza ve kripto para zincirindeki kripto paralarınıza ulaşabiliyorsunuz. Hemen buradan devam diyeceğim şimdi. Burada 24 tane kelime verecek bana sırayla ve benim bunları not almam gerekiyor. Kutu içerisinde bu kelimeleri not alabileceğiniz not kağıtları var. Ben onu kullanarak şimdi sırayla 24 kelimeyi kağıda not alacağım. Daha sonra bunları düzgün bir şekilde not almış mıyım diye uygulama bana tek tek onları soracak. Tek tek giriş yapacağım ve ardından kuruluma devam edeceğim. Şu an 8. harfteyim. Sırayla 24'e kadar böyle bana verdiği tek tek bütün kelimeleri yazıyorum. Bu aşamadan sonra doğru not almış mıyım diye kontrol etmek için bu yazdıklarımı cihaza tekrar girmem gerekecek ve o şekilde onay verecek bana. Şu anda 24 kelimenin 24'ünü de yazdım ve artık benim bütün kurtarma kelimelerim burada kayıtlı. Tabii ki bunları düzgün bir şekilde yazdığımı cihaza onay vermem gerekecek. Şimdi de o sürece geçiyoruz. Gördüğünüz gibi cihaz üzerinde bu 24 kelimeye onay vermemi istiyor. Yine iki tuşa basarak başlıyorum. Burada ilk kelimeni seç diyor. Burada ilk kelimem tuvaletmiş. O denk gelmiş. Buradan kelimeler arasında geçiş yaparak tuvaleti buluyorum ve her iki tuşa da basarak bunun ilk kelimem olduğunu onay veriyorum. İkinci kelimemi sordu. O da general'mış. Hemen yine kelimeler arasında general'ı buldum. Yine iki tuşa basarak onay veriyorum. Böyle böyle ben 24 tane kelime yapacağım. Tabii hepsini size göstererek sıkmayalım. Bir sonraki adımda devam edelim. 24 kelimemi kağıttan bakarak onayladım ve ekranda şu anda cihazınız hazır yazısını görüyorum. Buradan hemen sağa bastığımda artık dashboard'a giriş yaparak buradan destekli kripto paralardan hangisini kullanacaksam onun uygulamasını yükleyip bizim zaten bu YouTube kanalında anlattığımız yöntemleri izleyerek kripto para transferlerimi yapabilir duruma geldim. Ama isterseniz videoyu kapatmadan bu Ledger Nano X'imizle akıllı telefon bağlantısı da nasıl yapılıyor onu gösterelim. Ardından olası bir pin kaybında veya yanlış girişte nasıl kurtarabiliyoruz bu güvenlik kelimelerimizle, bir de ona bakalım.
Kullandığınız akıllı telefona göre Google Play Store'dan veya Apple App Store'dan Ledger'ın Ledger Live isimli uygulamasını indirip yükledikten sonra aşağıda Manager bölümünden Pair via Bluetooth yani Bluetooth'la eşleştir seçeneğine tıklamamız gerekiyor. Aslında işlem bir Bluetooth kulaklık bağlamaktan çok farklı değil. Zaten Bluetooth'unuz telefonunuzda aktifse hemen yanınızdaki Nano X'te Bluetooth ağını yaydığı için burada görünüyor. Benim model ismi Nano X 7167'ymiş. Onun üzerine tıklıyorum. Burada Bluetooth eşleşme isteğine eşle diyerek onay veriyoruz. Aynı şekilde Ledger Nano X'in üzerinde de Confirm Pairing yapmamız, yani bu işlemi yine iki tuşa aynı anda basarak onay vermemiz gerekiyor. Telefonumuza dönüyoruz. Yine burada cihaz üzerinde bize onay vermemizi istiyor. Aynı şekilde iki tuşa basarak o onayı da verdik. Ve şu anda görebileceğiniz gibi eşleşme başarıyla tanımlandı. Artık benim Ledger Nano X'im Ledger Live uygulamasında kullanılabilir durumda. Bu adımdan sonra bizim önceki videomuzda anlattığımız gibi btcturk Pro'daki kripto paralarınızı Nano X'e, Nano X'ten de btcturk Pro'ya transfer edebilirsiniz. Şimdi son olarak diyelim ki PIN kodunuzu 3 kere yanlış girdiniz ama içeride kripto paralarınız var. Bunu nasıl kurtaracaksınız? Hemen ona bakalım. Ben şimdi bilerek 1, 2, 3, 4 seçmeme rağmen PIN kodumu 3 kere yanlış girdim ve 3 kere yanlış girdiğim için cihazı kilitledi. Hemen bu menüden sağ tarafa basarak elimizdeki daha önce kaydettiğimiz güvenlik kelimeleriyle cihazı kurtarabileceğimizi belirtiyor. O ayarı seçiyoruz. Cihazı restart ettikten sonra bizim biraz önce yaptığımız gibi yeni cihaz olarak kur var. Onun hemen yanında da bir önceki güvenlik kelimelerinden kurtar var. Biz tabii ki yeni bir cihaz olarak kurmak değil, eski hesabımızı kurtarmak istediğimiz için buradaki Restore seçeneğini onaylıyoruz. Burada yine PIN kodu tanımlamamızı istiyor. Ben yine 1, 2, 3, 4 yapacağım ama siz beni örnek almayın tekrar. PIN kodunu girdikten sonra bu 24 kelimeyi tek tek girmemizi isteyecek bizden. Öncelikle kurtarma kelimelerimiz kaç adet onu söylememizi istiyor. Bizimki 24 taneydi, o yüzden 24 kelimeyi seçiyoruz. Ve birinci harften 24'e kadar öncelikle ilk 2-3 harfini yazacağız. Ardından bize yazdığımız harflere göre bir tahminde bulunacak. Buradan doğrusunu seçip 24 tanesini tamamlayınca hesabımızı kurtaracak. Ben şimdi tek tek onları yapayım.
24 kelimeyi de doğru bir şekilde girdikten sonra "Your device is ready" dedi. Yani aslında pin kodumu yanlış girsem de eğer güvenlik kelimelerini düzgün bir şekilde sakladıysam herhangi bir sorun olmadan kendi hesabımı kurtarabiliyorum. Bu arada bu kripto para cüzdanının kendisini kaybetseniz bile yine aslında her şey bu 24 tane kelimeye bakıyor. Bu 24 kelimeyi güvenli bir yerde sakladığınız sürece cihazın kendisini bile kaybetseniz hesabınızı bu şekilde geri kurtarabiliyorsunuz. Herhangi bir problem olmadan gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu videoda Ledger Nano X'i ilk satın alacaklar için hem ilk kurulum aşamasını hem de olası bir kötü senaryoda nasıl hesabınızı geri kurtarabileceğinizi anlattık. Bu kripto para cüzdanının zaten kullanım aşamaları, yani kripto para transfer konusundaki bilgileri yine btcturk YouTube kanalında bulunuyor. O videoyu da tekrardan izleyebilirsiniz izlemediyseniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu tarzdaki içerikler için btcturk YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri de kaçırmamak istiyorsanız o zile basmayı unutmayın. Hoşça kalın.